Hepinize merhaba arkadaşlar. Gazino günlüklerime hoş geldiniz. Bugün beş yüz T L bir bakiyem var. Türkçe rulet masasındayım. Bakalım güzel bir oyun olmasını ümit ediyorum. Rulet biraz odak gerektiren bir oyun olduğu için çok fazla konuşamıyorum ama bugün elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bu arada biraz rahatsız gibiyim. Sesim boru gibi geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi bu spinden sonra başlayacağız. Bakalım kazançlı bir oyun olmasını diliyorum. Bakalım. Küçük bir giriş yaptık. İlk gelen bahisler arkadaşlar insanı motive eder. İlk bahislerin gelmesi önemli. Bakalım. İlk bahisimiz fiyasko. Olsun. Bakalım. İkinci bahisimizi de aldık. Arkadaşlar bu arada sosyal medya hesaplarım ve Discord sunucum aşağıdadır. Bir ziyaret edip takip edebilirsiniz belki. Discord'da gerçekten bir aile ortamı gibiyiz. Gene fiyasko. Bu nedir arkadaşlar? Böyle gerçek kâr da olsa kazanç da olsa bir spin bir bekleyeceğim. Kâr da olsa kazanç da olsa bu videoyu koyacağım. Bu kumar. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Şu an oynamıyorum ama dokuz on üç bekliyorum. Bakalım. Oynasaydık ne olacaktı? Arkadaşlar rulet dikkat ve analiz gerektiren bir oyundur. Gerçi bütün oyunlar öyle de. Ama şans yanınızda olmalı. Şansınız yoksa ne yapsanız boş. Yani şansınız yanınızda olmadıktan sonra ağzınızda kuş tutsanız hiçbir şey olmaz. Bakalım.
Bakalım bu şekilde bir bahis daha aldık. Beklediğimiz yerlere. Arkadaşlar bu, bu illete hiç bulaşmadıysanız bulaşmanızı istemem. Ama bir şekilde bulaştıysanız da gerektiği zaman çıkmasını bilin arkadaşlar. Yani kar cebe yakışır. Eskilerin bir sözüdür bu. Kar gerçekten cebe yakışır. Alamadım. Aslında yüklenecektim. Bu el biraz güvendim ama alamadım. Neyse hayırlısı. İyi ki de alamamışız. Bazen de böyle diyebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bu oyunları güvenebileceğiniz yerlerden oynayın ki kazandığınız zaman, şansınız yaver gittiği zaman paranızı alabilirsiniz. Bakalım. Spinimiz dönüyor. Bugünlerde de üstümde bir şanssızlıktır gitmek. Bakalım. Tekrardan bir bahis aldık. Spinle gelmezse artık all-in gireceğiz. Arkadaşlar neye göre oynadığım, hani bu uzun sürecek bir konu. Discord'a gelirseniz bununla ilgili konuları orada daha rahat konuşabiliyoruz. Canlı yayında oyunlarımız da oluyor. Şimdi bu spin'i bekleyeceğim arkadaşlar. Bu spin'i bekleyeceğim.
Bu arada videoyu izledikten sonra eğer hoşunuza giderse beğenip abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Ya burada tecrübelerim iyi veya kötü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bu oyunda neler geldiğini başınıza. Ama dediğim gibi hiç bulaşmadıysanız kesinlikle bulaşmayın bu oyunlara. Bakalım bu güvendiğim bir el nasıl sonuçlar doğuracak. Yüklenemiyorum çünkü güvenemiyorum. At, beklediğim yere atmıyor. Ne bileyim. Şans, şans yanınızda olacak arkadaşlar. İstatistik, analiz bir yere kadar şans da yanınızda olacak. Şans da bir şekilde yanınızda olmalı. Zaten her şeyin başı da şans değil mi? Her şeyin başı da şans. Kısa bir video olur diye <laughs> umuyordum videonun başında ama sanırım çok kısa bir video olmayacak. Bakalım. Bakalım bu el yüklendik arkadaşlar. İyi veya kötü artık bir yerde yüklenmemiz gerekiyordu. Her şey şans. Şans, yapacak bir şey yok. Ve şu şekilde Bakalım. Neyse, bu video kayıp videosu oldu arkadaşlar. Dedim kayıp olsa da koyacağım diye. Ama önemli değil. Canımız sağ olsun. Kumar bu. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.